Evet, bugün Ukrayna-Rusya Savaşı'nı açıklayacağız, anlatacağız. Önce savaşın başlıca sebepleri nelerdir? Onları bir göz atacağız, bakacağız. Bugün Amerika, Rusya bildiğimiz gibi iki karşıt düşman devlet. Dünyanın ipini çeken iki devlet. Biri demokrasiyi savunur, bir diğeri komünizmi savunur. İkisi de güçleri göz ardı edilemeyecek kadar çok fazla. Dünyayı yelkenleyen devletler. Büyük ihtişamlı devletler. Lakin iki büyük düşman devlet. Bugün Amerika'ya baktığımız zaman Rusya'ya karşı hamlelerini de hep NATO ile yapar. NATO çerçevesi altında Ukrayna'nın sınırına kadar ilerlemeyi düşünen bir Amerika Birleşik Devletleri görüyoruz burada. Bunu nereden anlıyoruz? Türkiye'de Adana İncirlik Üssü'nü kurmasıyla beraber diğer NATO ülkelerinde üsleri var. İtalya'dan tutun Almanya'ya. Baktığımız zaman bugün Ukrayna'da Rusya'dan artık ayrılmak istiyor. İyice bağımsızlaşmak istiyor. Çünkü Sovyetlerin dağılmasından itibaren Ukrayna Komünist Sovyetlerden ayrıldı doğru ama Putin Rusya'sı çok baskı uyguladı Ukrayna'ya. Uyguladığı baskılar da hem stratejik hem de yani menfaati uğruna uğradığı baskılar. Bugün Ukrayna'nın baktığımız zaman kömür yataklarından tutun Donbas bölgesinde tarımda dünyanın ikinci sırasına yerleşmiş bir ülke. Ama kendini geliştiremiyor. Dünyanın sırasında kaldı. Belki üçüncü dünya ülkesi diyebileceğimiz duruma düştü. Ekonomide büyük krizler oynadı. Çetecilik, mafyacılık olayları çok yükseldi. Bununla beraber Rusya artık Batı yanlısı, özür dilerim, Ukrayna Batı yanlısı bir taraf tutmak istiyordu. Amerika'ya sığındı. Amerika'ya sığınınca olası bir durumda eğer ki NATO müttefiki olsaydı, NATO'ya kabul edilseydi Ukrayna, bugün gördüğümüz Rusya devletinin tam sınırında Donbas'ta veyahut Kırım'da, zaten Kırım'da Amerikan üstü, bizde Adana'da İncirlik üstü olduğu gibi üst düzey bir Amerikan üstü olacaktı ve bu Rusya'ya çok büyük bir tehditti. Putin bunu göze aldı. Ukrayna'yı birçok kez uyardı. Uyarmalarının başlıca sebepleri Amerika Birleşik Devletleri'nin toprağına kadar girmesini istemiyor. Çünkü olası bir savaş durumunda o üstte nükleer füzelerden tutup en ağır füzeler, balistiklerin olacağı düşünülüyor ki bu olası bir durum. Buna baktığımız zaman Ukrayna'nın haklı yanları var. Çünkü ekonomisi çok düşük. Bu toprak yataklarıyla, bu kömür zenginliğiyle, bu tarımla beraber ve bu gece hayatı turist çekme potansiyeliyle beraber Ukrayna'nın normalde daha üst seviyelerde olması beklenirdi.
Zelenski'nin başa gelmesiyle beraber daha önceki yine sürtüşmeli kaygan tavır iyice pürüzlenmeye çıktı ve pürüzlenince de ateşe vurdu. Çünkü Zelenski hiçbir zaman Rusya yanlısı değildi. Tamamen hep Batı yanlısı ve Amerikan yanlısı oldu. Avrupa Birliği devletlerinden aldığı sözlerle beraber Putin'e güzel bir kafa tutma çabasına girdi. Lakin Putin bunu yemedi. Çünkü Putin de kendi ülkesini düşünen bir devlet başkanı. Baktığımız zaman onun açıklamalarına göre Putin'in de kendine göre haklı yanları var. Olası bir savaş durumunu çok tehdit etti. Göz ardı edilecek bir durum değildi. Ukrayna belki çok batıya güvendi. Belki Putin yapılmayacak bir hamleyi yaptı. Lakin savaştan önce Amerika Birleşik Devletleri CIA aracıyla birçok kez bilgi aktarımı alıp bütün devletlere o aktarımı sağlayıp NATO müttefiklerine ve Avrupa Birliği'ne vatandaşlarının çekilmesini dahi söylediler. Bu açıda ama herkes vatandaşlığını çekerken beklemiyorlardı açıkçası Putin'in saldırı yapacağını. Çünkü bu bir satranç oyunuysa bu saldırı Putin'e çok büyük zarar verirdi. Çünkü olası yaptırımları göz ardı edemezdi. Ve bu yaptırımların olacağı kesindi. Lakin Putin uyumuş NATO ve Avrupa Birliği'nin zayıfladığını düşünüyordu ve NATO'nun gerçekten uyuduğunu düşünüyordu. Ki öyleydi de, uyuyan devi uyandırdı aslında Putin. Yani bu ayrılma işine gelmiş devletlerin, biliyorsunuz ki biz de bir NATO üyesiyiz ve başka NATO ülkelerinden biz geçen sene kadar ambargolar yedik.
Располага националистического батальона «Донбасс», которая была уничтожена при штурме батальоном «Спарта», также бойцами 100-й бригады народной милиции ДНР.
Yani NATO içinde de aslında ayrışmalar vardı, bölüşmeler vardı, bölünmeler vardı. Bununla beraber savaş olunca bir birlik ve dirayet doğdu. Putin aslında bu satrancı kaybeder. Eğer ki Ukrayna'yı kısa sürede alamazsa ve bu uzun bir süreç olursa, 1-2 aylık gibi bir süreç, Ukrayna'ya giremezse zaten daha oradan çekilmek zorunda kalır.
Огромное количество тел сгоревших.
Diyelim ki 2-3 haftalık bir süreçse bu artık milis savaşına döner ve meskul mahalde milis'te Ukrayna ordusu çok büyük zararlar alabilir diye düşünüyorum. Çünkü yerli halkla silahlanmayla beraber orduya, Ukrayna ordusuna, milise çok büyük faydası ve yararı var. Yarar sağlıyorlar şu anda. Çünkü bizim Kurtuluş Savaşı'nda yaptığımız şeyi yapıyorlar aslında baktığımız zaman. Güncelde Milenyum'da tarihin en büyük savaşlarında, yani günümüz tarihinin en büyük savaşı Rusya-Ukrayna savaşı diyebiliriz. Daha doğrusu Rusya çıkarması da diyebiliriz. Ama vatandaşları bizim ülke vatandaşlarıma benziyor.
То що? А що там цей? Що там бінокль? Де там, блядь?
Ülke vatandaşlarımıza benziyor aslında. Ukrayna Slavları da savaşçı bir halk. Türk insanı gibidir. Vatanında ölmeyi tercih ediyorlar açıkçası. Ki bence bu gayet normal bir şey. Çünkü köle gibi yaşamaktansa, bir emir altında yaşamaktansa, Kadirov'un Çeçenleri gibi yaşamaktansa toprağımızda ölmeyi tercih ediyoruz diyorlar.
Нема нічого, бля, йоб його мать, бля. Горить нахуй все, блядь, йобані матері, блядь.
Ama bu durumda da Rusya halkın içine çok balistik füzelerle, uçak hava saldırılarıyla çok sivil yerleşim yerlerini vurdu.
Сухпайки, блядь, нахуй.
Bunu da Sözde halkın silahlanmasıyla beraber olduğunu söylüyor.
Жратва, блядь.
Biliyoruz ki birçok sivil hayatını kaybetti. Birçok asker hayatını kaybetti. Rusya hiç beklemediği kadar kayıplar verdi. Bu da Rusya'nın çok büyük eksiye düşmesini sağladı. Şu an olası bir savaş durumunun devamında ne olacağını henüz kimse bilmiyor. Çok büyük kayıplar var. Sivil yerleşim yerleri vuruldu. 500 binden fazla mülteci Polonya'ya, 300 bine yakın mülteci Rusya'ya sığındı. Türkiye sığınmacı gelineceği söyleniyor. Türkiye'den Montreux Anlaşması'na göre denizler kapatılması söylendi. Türkiye bu durumu bir süre düşündükten sonra evet Montreux'a uyduk, denizleri kapattık. Buna uygun da Rusya kendi açığında, denizinde bizim ağır yük gemilerimizi kapattı.
4 קילומטרים מתקרבת לקייב, ובארצות הברית מזהירים כי מדובר בנחיר מכריע שיפרוץ לבירה תוך 3 ימים.
Geçişimize izin vermiyor.
שיחות השלום החלו אתמול בבלרוס, אבל ההסכמות כלשהן עדיין נראות רחוקות.
Yani şu savaşın normal seyirde devam etmesi, bizim tarafsız kalmamız çok mantıklı.
באוקראינה טוענים כי רוסיה
Çünkü her an 3. Dünya Savaşı çıkabilir ve savaş çıktığında gerçekten Türkiye'nin durumu hiç belli değil. Biliyoruz ki savaştan 3 gün önce, 4 gün önce Azerbaycan'la Rusya bir sözleşme imzaladı. Biz de Azerbaycan'la kardeş ülkeyiz. Bu sözleşmede iki tarafın ülkelerinden biri savaşa girdiği zaman diğer taraf askeri tesisat, sağlık bakımından ve her türlü maddi manevi destek bakımından müttefik olarak diğer devletin yanında olacağı söyleniyordu. Bugün Azerbaycan İlham Aliyev'in, devlet reisinin İlham Aliyev'in yaptığı açıklamaya göre biz her daim Rusya'nın arkasındayız dedi.
Місто Буча, 3 березня 22 року.
Türkiye bu yüzden tarafsız kalmak zorunda. Çünkü olası bir savaş durumunda biz Azerbaycan'ı dahi karşımıza almış olabiliriz.
Піднімаємо український прапор над містом.
Ve biliyorsunuz ki savaşın seyri ne duruma gelecek onu şu an kimse kestiremiyor. Bekleyip göreceğiz. Diğer videoda daha derin açıklama yapmaya çalışacağım. Bu benim ilk videom. Normal düşüncelerimi aktardım size. Beğenirseniz, takip ederseniz teşekkür ederim. Biraz acemice oldu. Devamı gelecek.
Слава Україні!
Selametle.